Oğlum işler nasıl?
Valla abla ekonomik e, krizle boğuşuyoruz başkanım. E, milletin alım gücü de düştüğü için biz de etkileniyoruz. Esnaf olarak zor günler geçiriyoruz. Yani değişim şart yani. Yani zor işimiz. Yani hem giden yirmi yedi yaşındayım.
Kaç yaşındasın? Şeyde evli misin?
Yok, şu anda evlenmeyi düşünmüyorum.
Vay be. Ailenle mi yaşıyorsun, yalnız mı?
Ailemle yaşıyorum, evet. Babam emekli.
Emekli, senin maaşın.
Ee, evet.
Burada çalışan mısın? Dükkan senin mi?
Yok, kend, evet.
Oo, yanmışsın.
Kendimin. İşte onun için yani çok zor.
Çünkü kiram bura.
Kira, elektrik.
Elektrik, kira, stopaj.
Evet, her şey yani.
Oo. Mesela iki sene evvel, bu iki buçuk sene evvel bunu kaç kilo satıyordun, şimdi kaç?
O yüzden ben altı ay oldu devralalı ama on dört lirayla girdim kilosuna.
Altı ay oldu.
Şu an otuz lira. Yani yüzde yüz bir artış oldu.
Oo.
Çok zor zamanda girdim. Normalde yani üç saat dört saat site yapmadığım oluyor açtıktan sonra.
Vay be.
İşte akşam hareketli oluyor. Yani işimiz zor.
Fiyatlar çok dengesizleşti.
Yarım kalıyor.
Her hafta zam geliyor. Mecburen yansıtmak zorunda kalıyoruz. Bir de biz suçluymuşuz gibi gösteriliyor. Esnaf suçluymuş gibi gösteriliyor.
Yok öyle bir şey yok.
Aslında hiç
Bana çok şey öğrettiniz.
İnsan insan olup da
biz elimizden geleni yapmaya
Bak
yaşamak.
çalışıyoruz.
bana çok şey öğrettiniz. Tam iki buçuk yıldır geziyorum ben. Çok şey öğrendim. Yani her şeyi insanlar bildiğini zannediyor, hiç öyle değil. Yani içeriden olan bambaşka. Yani
Türkiye'de yaşıyoruz ama lafınızı kestim.
olsun.
Yani vatandaş olarak kıymetimiz yok. Türkiye vatandaşı olarak kıymetli değiliz biz.
Ay. Ay.
Yani dışarıdan gelenler belki daha kıymetli.
Böyle hissediyorsun.
E Yani ya bir bayan olarak yani ayakta durmak benim için daha zor. Yani nereye gitsen elini nereye atsan.
Yani şimdi düşünün, bu poşetler bittiği zaman benim, ben nasıl bastıracağım bunları bilmiyorum. O kadar pahalandı ki.
Siz buraya zam yaptığınız zaman iş gidiyor ondan sonra.
Ya müşterinin yüzü düşüyor.
İşler düşüyor.
Yani müşterimize kıy yani kıyamıyoruz ama yapacak bir şey yok. Biz ayakta duruyoruz.
Bugün ne kadar sattınız kilo olarak bakarsan?
Yani bir haftaya vurursan yani daha geçen ayınkinden daha böyle kota aşağı düşüyor.
Günde on kilo helva satacağız. Hepsi masrafı çıkacak. Bize de kâr
Ayakta duracağız. Ve üç kişi geçineceğiz yani burada. Patron geçinecek, kızı ve ben yani.
Ne iş yapıyor bu köy?
Çiftçilik.
Çiftçilik, Hayvancılık.
Hayvancılık yapıyor.
Ne, hangi hayvanlar var? Büyük baş, küçük baş.
Büyük Büyük baş hepsinden var yani.
Koyun, keçi, hangisi?
Keçi yok.
Var, keçi yok. Koyun var.
Koyun var,
Şey var, bir de e, büyük baş var, bir inek var. Bu sene gübre atabildiniz mi?
Gübre.
Şimdi Anadolu'nun diğer çiftçileri Nisan'da atamadılar.
Bu sene bir şey alamadık, sene hiç atamayız.
Öyle mi?
Az yani.
Çok şey, e, pahalı ya çok, onun için dedim.
Kısıtlama hep kısarak. Kısaraktan kısaraktan.
Yani onar kilo en azından yani yılı kaçırmayalım, verim yağışlar olursa en azından.
Başkanım şimdi bu sezonda mazot pahalanır mı ya? Aşırı bir pahalılık var ya.
Şimdi şöyle, bu bakın mazotta, yemde, Bak mazotta, yemde, gübrede e, mutlaka indirim yapılması lazım sizin için.
ya iki, iki ay vermese sezon bitsin. Gübre
Ama e, başkalarına yapılan
iki, iki kilo buğday satsam bir kilo gübre alamayız.
Geçireceğiz. Kış nasıl olacak hiç bilmiyoruz.
Öyle O vaziyette.
Vallahi.
Çiftçi mazottan, çiftçi ilaçtan, çiftçi gübreden inim inim inliyor. Zamlarından inim inim inliyor. Bu sene teker tokmak ekildi. Nisan ayında son gübre atılacaktı, atılamadı. İlaç atılacaktı, atılamadı. Tarlaların Anadolu'yu geziyorum ben.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
İşler nasıl?
İşlerimiz yani kör, kör topal gidiyoruz.
Şimdi
Düğün sezonumuz var neyse ki.
O da olmasa zaten ayakta kalamazdık herhalde.
Yoksa, Yoksa,
Nisan, kızımın ismi.
Nisan Evet.
Yoksa geri kalan işimiz kamu hizmetinden başka bir şey değil yani. Aynen.
Oğlum geçinebiliyor musunuz?
Çok zor.
Muhtemelen asgari ücretten az alıyoruz.
az alıyoruz.
Az belki.
Şu dükkan ayakta dursun diye boğazımızdan kısıyoruz artık.
İşlerimiz bozuk başkanım. Yani çok iyi değil. İki usta çalıştırıyorduk. Şimdi bir usta çalıştırıyoruz. Maalesef işlerimiz düştü. İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah.
Umut ediyoruz. İnşallah. İnşallah. Ekonomimiz biraz bozuk yani.
Kaç e, mesela kaç çuval işliyordunuz, kaç çuval işliyorsunuz?
Ya iki çuval işliyorduk. Şu an e, bir çuvalın altındayız yani.
Evet.
Yani çok düşük yani işler.
İşler nasıl arkadaş?
Vallahi oturuyoruz. İşler.
Oturuyoruz.
İşler yok.
Vay be.
Yani malum ekonomik şartlarda bayağı zorlanıyoruz. sekiz ay evvel yüz altmış liraydı. Şu an üç yüz kırk lira. Müthiş bir Ö T V'si var. Yani bir tüpten Ö T V alınıyor bu memlekette yani. Evinde insanlar çocuğuna çoluğuna bir yemek pişirecek, mama yapacak. Yani ne yapacağız bilmiyoruz.
İşler nasıl?
Başka bir şey değiliz. Yani bunu laf olsun diye söylemiyoruz. İnan siftahsız dükkan kapatıyoruz. Ne mal alabiliyoruz, ne mal satabiliyoruz. Reyonumuz hepsinde birer tane. Bakın, şuraya bir bakın.
Sen milyonluk adamların e, vergilerini siliyorsun. Biz bir lira beş lira vergi ödeyeceğiz diye bize icra yolluyorsun kardeşim. Bankalardan çıkamıyoruz başkanım.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.